Kızım burası striptiz kulübü değil. Gir içeri.
Diyorsun.
Aa burada da bir fişek var.
Önümüz drop.
Fişek mi drop mu neyse.
Marked a vehicle.
Dızlamamışlar. Yo dızlamışlar.
O anasını ağlatmışlar abi. Nerede zaman?
Yürü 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 yürü. Lan binsene. Abi şu bug'a gir. Lan adam mı var şurada?
Garajdan araba bakabiliriz.
Enemies ahead.
Var mı kimse?
Drop atıyor şu tarafa.
Araba bakabiliriz.
Marked a location.
Garajda araba varsa.
Turbosuz gidersen gideriz.
Arabayı bak değiştir.
Tamam. Tesla yok mu ya?
Tesla mı? O zamanlar garibandım.
Maalesef. Taze bitti.
O zamanlar garibandım. Alamadım.
Bu araba çok bağırıyor ya.
Daha iyi.
Bu arabanın sesi var ya,
Sende yok mu
Düşmana, düşmana
insanın beynini kemiriyor.
Tesla Tuba?
korku salar. Sağa dikkat edin.
Tabii canım.
Ağrıyan başım iki katına çıktı. Araba durmuş sağda.
Oynayalım mı?
Abi onlar gitmiştir ya.
Abi bir tur at istersen.
Tamam yürü abi yürü yürü. Tamam alan.
Ay ay.
Zaten bu saatten sonra ölsek de bir şey fark etmez.
Alanı burada bir yerde bitirecek.
A few minutes later.
Abi buralar dolu. Araba var.
Aha Tesla bırakmışlar
Tesla
Marked a
yolda.
var burada.
location.
Tesla bırakmamışlar.
Drop.
Burada bir yerdeler. Yatıyorlar.
Drop'ta adam.
Ben
Araç gidiyor. Araç gidiyor. Araç gidiyor. Drop'un orada. Drop'un orada.
Oğlum heyecanlanma lan.
Abi Tesla döndüm etrafında.
Tamam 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 sakin.
Hayırdır oğlum? Kimden alıyorsun?
A V M var alıyorum.
var mı baygınımız falan?
Oğlum adama ne vurdum ya.
Al abi al abi.
M- MG var mı ya? Yok arkadaş.
Var ama bana kadar. Aga be. Lan şu arabayı çekin ya, onu bir çekin. Ha, tamam. Ama adamlar da tam arabaya binerken yakaladık ha.
Haydi binin.
Burada ellili şarjör falan var.
Aldım aldım yürü yürü.
Alo.
Ya gelin gelin artık. Biz de ne?
Araç var. Buggy var şurada.
Watch out.
Aha arka arka arka. Arka sıktı.
Solumuz, solumuz da atıyor.
Oha lan yedim.
Eve gir eve gir eve gir.
Yedim.
Marked a location. Watch out.
Abi yok yok rushlayacağız ya.
Şurada adam.
Adam baktan görünüyor.
Fişek attılar adamlar sağdan.
Oğlum üstüne gidiyorum bak düşeceğiz. Oğlum ya.
Bunların kalan teki bu ya.
Ulan ya nasıl düşmüyorsun sen?
A M R mi yedi lan o havada giderken?
A M R yedi vallahi.
Ya gel.
Abi supportlayın arkadan.
Bomba attım.
İki kişi bunlar ha. Bunlar farklı takım, haberiniz olsun.
Sen şimdi nane yemedin mi? Bomba var abi, çıkma.
Bekle bekle.
Attım bombayı.
Hiç bombaladı buraları. Baksana kaç tane bomba attı.
Bekle çıkma.
Siz bombalayın.
Çıkma.
Abi onu aldım, ben de bayıldım.
I'm not down.
Lan lan bomba atmayın.
Ben attım ben, dur.
Lan Davut neredesin?
Yanıyor. Vallahi adamı yanarken rushladım direkt.
Davut'un
Gördüm gördüm.
Davut hücre Davut hücrelerine Davut hücrelerine ayrıldı.
Ben kaçtım sen rushladın.
Vallahi
Davut parçaladı.
Bak önümde Tolga var ya, Allah belamı versin, yam yam gibisin ha.
alevlerle dalıyordum adamı. Yanıyorum Fuat abi diye.
Niye, ne oldu? Ee, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Bizde baba mesleği.
Tam bir yam yam.
Bin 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 araç bin araç bin.
Bizde bizde baba mesleği bu.
Zaten leşim yok.
Bende de yok. Dur lan dur, cam basıyorum bekle.
Abi arabada bas gel.
Geldim tamam haydi.
Fişek atmışlardı şuradan.
Bak hala ya.
Coşkun Tepe'ye doğru.
Hala strip show ya. Hala strip show. Tesla'yı al istersen.
Ya benzin yoktur abi onun benzin.
Tamam yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü.
Bakalım da ona bir.
Varmış, gel abi gel.
Biraz var.
Daha iyi sağlam bu.
Gel kız. Gel kız.
Gel kız. Gel biraz da şunun üstünde oyna gel.
Canı da full.
Heh.
Lan!
Bak vallahi öleceğiz ha.
Al abi bininci.
Vallahi öleceğiz bak.
Bir şey olmaz.
Ölelim ya, bir şey olmaz. Arkaya da drop attı abi.
Enemies ahead.
Hareketlere bak.
Biri George Bull Tepesi dedi de o yüzden şöyle bakayım dedim bir.
Kedi seviyor. Kanka George Bull tepesinde değil.
Ben dedim George Bull Tepesi diye de şu taraftan drop atmışlardı.
Şu aşağıdaki evlerde bitirecek.
Enemies ahead.
Aşağıdaki evlerde bitirecek. Kastı.
Oo çok kastı ha.
Abi şu şurada bitirecek muhtemelen ya.
Tepe dolu zaten ya.
Enemies ahead.
Aynen oraya da drop attı.
Bir dakika.
Abi önümüze çıkarlar diye böyle o yüzden.
Davut şurada dur da eğimde. Şu evlerden bir benzin bakalım.
Enemies ahead.
Aa
Adam yatıyor
Adam önümde.
gördüm devam
Enemies ahead.
açıkta.
et abi, adam önümüze ya. Tamam orada.
Önümüzde dolu. Burada da dolu.
Marked a location.
Buradan da sıkan var.
Sür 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 sür.
Abi.
I'm not down.
Lan lan.
Helal.
Tamam oğlum korkmayın lan. Kurtarıcınız burada. Yok amına. Allah Allah. Çabuk cam basın. Alan gelecek.
Ya gözümün önü karardı abi.
Kararmaz. Ben buradayım diyorum.
Watch out.
Abi adamlar karşı tepede. Sis atman lazım Tolga abi.
Tamam.
Abi dur şurada tut.
Tamam bir saniye.
Gel gel gel, adam karşıda.
Bekle. Bekle.
Gördüm adamı, gördüm.
Ya bu adamlar bak.
Bunlar bizi görmedi herhalde kanka.
Abi hemen bin araç bin, hemen arka tepelerini alalım şurayı.
Dur. Bir saniye kanki.
Durun ya.
Tamam.
Dur dur. Ben alacağım onu. Bekle bir saniye.
Ya sen bin arabaya, biz senden gidelim, bunlar oynasın.
Kanka şuradan bir benzin bulmamız lazım arabaya.
Yakup gel Yakup, araç bin. Yakup nereye gitti?
Gel yanıma. Dur geliyorum. Sen buraya gel.
Şu köşede.
Marked a location.
Lan kahretsin, bir tane benzin yok mu burada?
Sola doğru koşuyor.
Yap gel oraya kadar götürür bizi gel.
Geliyorum. Yatana nasıl vurdum yerde A V M'yi?
Render'daki adam.
Gel gel beni de al. Neyse.
Bizimkileri de al istersen. Bayılırsa kaldırırlar.
Ya ya öldük ya öldürdük ya da oyunu sattık, yapacak bir şey yok.
Tamam kal böyle.
Önümde adam, önümde adam. Buradalar.
Ya burada da olacak sanki bizim adamlar. Adam tepede o bir kişi.
Burada önümde adam.
Buradaki iki kişi nerede?
Burada önümde adam diyorum ne?
Bunlar ilerlemiş olabilir.
Dur dur bekle.
Duymuyorsunuz mu ya?
Bekle duydum.
Duyuyoruz duyuyoruz.
Alo, burada adamlar.
Duydum kuzum.
Senin orada bir kişi var.
Bir kişi var orada. Tepede, ona da A V M ile yedirdim bir tane daha göstermez. Bak hızlıca seni alma.
Tam burada adamları diyorum, yok. Gelme gelme.
Bekle. Hazır ol, hazır ol. Cam
Davut gel Davut.
Ya ya at kapıyı ya bana kapıyı at.
basacak o, cam basacak. Çabuk atla.
M G yedi ona sen bas. Ha şu tepede bir yerdeydi.
Watch out!
Tamam devam et, hiç durma ya, devam et.
Ayak sesi var burada. Dur.
Hayırdır lan sen kime sıkıyorsun?
Vurma vurma.
Bu kadar.
For something, don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror.